Gagauz avtonomiyasının otuzuncu yıl dönümüne adalı sergi teklif eder musafirleri avtonomiyanın natura köşelerini görmää resimcilik dünnesinden. Ekspozitsiya regionun çok taraflı kulturasını hem istoriyasını diri yazmasında açıklêêr.
Bizim bu kültürleşme bir yaşamamız, insanın daha kültürlü yapma, kendimizi de onların arasında bir şey bir şey yenilik getirme kendimize, insanlara. Bu, bu dünyada farklı. Çünkü her bir işler bilinir, tanınır. Ama her bir büyük işe bir şey yenilik, bir şey küçük bir pırlanta koyarsın, o başka türlü fikirde döner, başka türlü de onu görersin.
Sergide temsil edili her bir yaratma resimcilerin unikal bakışını regionun natura köşelerine gösterirler. Yapılı onlar türlü tehnikalarda. Serginin yortulu açılışında yaratıcılık birliğin temsilcileri işlerinden paylaştılar.
Bu sergide ben katıldım yedi tabloyla. Angıları yapılı her bir türlü-türlü materialda. Kara kalem, karandaş, sulu boya hem yağlı boya. Hem çok bende burada peyzaj. Peyzaj, bir de natürmort var.
Onlar annadêrlar, ne olêr bizim dalayda. Te orada, nicä demää, sölemää, rakuşka ne yapılı, на дне моря, nicä deniz dibindä. O gösterer, o ne, ne gözellik var o, o denizdä, ne, ne olêr onun altında. Sora ikinci dä orada Кощей Бессмертный, ani bän hem ilk gördüm bu sinemayı. Orada, nicä, значит, o toplardı genç kızları da, istedärdi, onnarı çevirärdi taşa. Da o kaldı nicä bir, nicä bir evelki masal. Hepsinä kim duudu, sora çoyu gördü, bän dä onu gördüm. Da te onca, nicä söleyim sizä, girdi bu nesä seriya benim.
Ekspozitsiyanın şannı musaafiri Türkiye devletin Komratta baş konsulu Adnan Hayal oldu.
Toplumun aynasısınız aslında. Yani siz ne yaratırsanız Gagauzya için yaratıyorsunuz ve onu, onu e, Gagauzya'nın tanıtımı için yapıyorsunuz. Ha, kendi eserlerinizdir, ayrı mesele ama halka mal oluyor sonuçta.
Kultura olayın musaafirleri kendi gözlerinden gördüler, nice istoriya hem ince zanaat birleşerler.
Onlar bizim e, neslimiz, ömürümüz. Onlar her zaman bizim moralimizi kaldırır. Ne kadar da olmasın moralin, geldiğiyle buraya, bu köşece, bu cennet köşesi benim için.
Bän burada dinnenerim, raatlanêrım. Ama açan da bu e, tabloları siirederim, bän kendi e, e, canıma bayram yapêrım.
Hepsi isteyennerä deyni sergi bir ay işleyecek. Svetlana Dimitroglu, Aleksandr Glekov, Aleksey Gerçu, G R T Haberlär.